Bizim köylünün birisi orada Konya'ya göçtü gitti, düğün yaptılar.
Yo yo devam.
Ben de orada hep geliverdim. Ya gelin, bizim buradan da iki çalgıcı götürmüşler. Ben de orada cümbüş çalardım. Beni de aldılar oraya. Vardım orada çaldık, çağırdık neyse. Dediler ki, orada da böyle kadınlar bir eve doluyor. Hiç içinde erkek yok. Bizim köylü kapı camisinin yanında bildiriciler diye ayakkabıcılar vardı. Oradan bir adam geldi, kapıyı tuttu. Bir tecik erkek girdi. Biz neyse sağdan soldan Yüce Dağ başında bir top karıdım diye onu çağırdık. Sille'yi çağırdık. Dediğimiz gibi ufak tefek biraz türkülerden dedik. Ağabeyler siz hiçbir şey başka bir şey bilmemişsiniz dediler kadınlar. Niye? Ya bu türküler ne? Bu ağıt. Bunlar niye yarar? Şöyle bizi neşelendirecek bir türkü çağırın dediler. Bizim arkadaşlar aynı hakimlerin biri birine kalem kırıp da ceza yazdı gibi. Emme, emme oğlu ne yapalım dedim. Siz arkamdan gelin yavaş yavaş dedim. Avratlar ama. Maya Ulan vay avradını satayım gençlik be.
Ya
Vallahi billahi. Ne utanmak bilirdim.
tabii.
Ne korkardım. Hiç aklıma bir şey gelmezdi dünyada. Ben bir lafımı geçtim ya, bir şeytanla kavuştum, omuzumda cümbüşüyle. Vallahi önümde şöyle bir adım gitti, hiç korkmadım. Lan dönse şeytan bana ne yapacak avradını sikerim, onu sıkarım dedim. Vallahi böyleydim, onu da anlatacağım size.
Böyle gençlik işte.
Böyle, böyleydim. Şimdi nasıl olacak dedim ben. Şöyle bir şey, türküler olacak, gülüşecek, bilmem zangır zongur bize yarar türküler dediler. Ha. Arkadaşlar dedim siz arkamdan gelin. Deli oğlanı sorarsan da deli oğlan diye edepçe gayrı vücutuna diyeceksin. Deli oğlanı sorarsan da gelir Mısır'dan, yükünü sorarsan safi hasırdan dedim. Gelinlik kızları zarslar tozsurdan, doktor mu kesildin kahpe deli oğlan dedim. Gari deli oğlan, gül oğlan gezintisini yapıyor, biz dolanıyor aynı şey gibi. Kekleyen türküleri gibi. Ondan sonra deli oğlanı sorarsan gelir hitten, aslını sorarsan safi etten, güzel güzel kızları kurtarır dertten, doktor mu kesildin kahpe deli oğlan dedi. Deli oğlanı sorarsan da doruk gibi sürünür gelir sırık gibi, boynunu bükmüş yatıyor, tütünü tükenmiş yörük gibi dedi.
Kanladım göbeğine soktum olmadı. Gelinlere verdim almadı. Kızlar kıymetini bilmedi. Para sattı kaldı kahve deli oğlanı. Deli oğlanı sorarsan bir kara dolu doruk. Girdiği yerlerden çıkartmaz soluk. Tepesi delik, beyni boz bulanık. <laughs> Kusacak bir ara kahve deli oğlanı. Ha şöyle ya. Hoşlarından kocadan.
Eyvallah.
Hoşlarına gitti. Hoşlarına gitti. Ondan sonra dayı bunun üstüne iyi bir türkü çağır dediler. Ay doğmadan ak köprüyü geçtin mi? Gün inmeden mah yüzünü açtın mı? Şeker pınarından bir su içtin mi? Adana'ya bir kız geçmiş gördün mü diye vurdum etmem geçtim gittim ha.
Hiç çağırdınız mı? Bak hele hiç şu türkü çağırdınız mı?
Şey,
Çağırmadı da ben kimin diyecektim de.
He? He?
Ondan sonra
şey diyorum, Adana'dan bir kız geçti gördün
Ali Evcan'ı.
Ali Can'ın türküsü.
mü? O değil mi?
Hiç hiç çağırdınız mı şunu?
Ali Ercan'ı.
Çağırmaz.
Ondan sonra bir de Genç, Genç Osman'ı vuruverdim.
Ali Evcan'ı. Onu sevdiğiyle yazmış.
Ha.
He.
Bir de Genç Osman'ı vuruverdim.
Unutulmuş türküler var.
Ondan sonra sağ olun dediler.
Bağdat'ın kapısını gelince.
Sağ olun amca dediler.
Şimdi oldu işte.
Ne oldu?
<laughs>
Şimdi Sarıoğlan'da bir koca varmış, aynı benim gibi seksen yaşında. Böyle Bozkır'a gitmişler. Ben de giderdim tabii Bozkır'a. Bana sorarlardı. Senin araba nerede Necati'nin derlerdi. Şu Bozkır'ın içini gezeceğin en güzel araba kimin ise benimdirdim. Hem de öyleydi. Enter vardı bir benim Sarıgül.
Muhittin Gülü.
Enter vardı. Şimdi Sarıoğlan'la Ali Bakır'dan aldı mıydı? Orada kavilleşiyorlar. Bir nedir ki nasıl dayıdır? Halamla iyi midir? Ulan vallahi altı yedi senedir. Halanla ayrı yatırıldır. Bunlar kavilleşirler. Oradan hap alırlar. Gelin kahveye oturalım dediler. Kahveye otururlar. O der ki benim kafam ağrıdır. Ona verirler bir hap, ona verirler bir aspirin. Ona da o hapı verirler. O kocaya. Bir deneyelim bakayım dediler. Kocanın vücudu uyanmış. Onlar hep kocaya bakarlarmış. Koca şöyle bası bası vereyim. Kalkın gidelim ya dedim. Ya oturalım dediler. Bizi aklar kesmiş gayet. Anlatıyorlar arkadaşlar bana. Sana olan arkadaşlar. Ya oturalım. Kalkın ya gidelim amına koyayım Bozkır'ın. Niye yarar? Bozkır'ı alıp gidelim.
Neyse. Ben üstünde gideceğimdir. Zaten sen sığman şu fermanda, sen üstüne bir bindiler. O yazdamının yanına doğru varınsın. Cama vuruyormuş, yan cama. Ya şöyle gitsem şimdiye vardım. Nasıl anladım? Eşeğiyle gitsem bile varıyordum dedi. Lan sürün söyle demiş. Adam vücutum iniverecek sana dedim. Köye varlar ondan. Takip ederler. Nasıl sivridir eve? Foter şapkayı vermiş. Sivridir eve. Lan bizim çocuklar nerede filan yürüdü. Var Ayşe Ayşe Ayşe. Gelin. Oğlum bir çabuk gel. Onlar da koşalardan dinlenler çocuklar falan. Hemen girerler at döşeği at yatağa. Lan sen delir. Lan at amına koyayım. Avrat da bekmez katmış. Şimdi tasta kocaman bir tasta bekmez varmış pencerede. At yatağa diş. Foteri bir de atınsın. Sahana dök gelir, bekmez dökülür. Yatağa, yatağa atacağı yeri. Ay ocağa batasıca bekmezi döktüm bir. Lan amına koyayım oku bir de kırar gelir şimdi.
Pekmez küpünü kıracak ha.
Bekmez bir de kırar gelir lan. Ancak bulaşığı uçmaz yatağa. Atar. Arayla orada yatırlar. Aradan iki gün, bir gün sonra geçer. Ya bu inmedi. Bu ne uğraşacağız bunu yaptıracağız. Ya o kendi iner filan dediler. Aradan iki, bir sene geçmiş yine demiş. Ha ondan bir daha verin demiş. Ay geçti amca demiş, daha iyi demişler.
Sağ ol.